Eşsiz doğası ve tarihi zenginlikleriyle ülkemizin güvenli ve huzurlu şehri Bayburt'tan merhaba. Bayburt Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu 2017 yılında kamu ve özel sektörün ihtiyaç duyduğu donanımlı ve eğitimli, nitelikli iş gücünü yetiştirmek amacıyla kurulmuş olup 34 öğretim elemanı ve 495 öğrencisi bulunmaktadır. Okulumuz hali hazırda Bayburt Külliyesi'nde yerleşmektedir. Yerleşkemiz Bayburt il merkezinde olup kamu kurum ve kuruluşlarına, hastaneye, otobüs terminaline, kız ve erkek öğrenci yurtlarına yürüme mesafesindedir. Öğrenci odaklı eğitim anlayışı ile öğrencilerin kampüs yaşamında ihtiyaç duyabilecekleri her tür sosyal hizmetin sağlandığı yerleşkemizde kütüphane, yemekhane, hamam ve saunalar, yüzme havuzu, tiyatro, sinema, okçuluk, dart, bocce, bowling ve fitness salonları ile kafeteryalar yer almaktadır. Geniş ve ferah sınıfları, her bir programın gereksinimlerine uygun uygulama alanları, teknolojik donanımı ve deneyimli akademik kadrosuyla aşçılık, bankacılık ve sigortacılık, maliye, büro hizmetleri ve sekreterlik, posta hizmetleri, işletme yönetimi, lojistik ve spor yönetimi programlarında eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir. Öğrencilerimiz bu alanlarda gerek kamu gerekse özel sektörde kurduğumuz işbirlikleri sayesinde stajlarını tamamlayabilmektedirler. Mezunlarımız dikey geçiş sınavları ile lisans eğitimine devam edebildikleri gibi bankacılık, sigortacılık, turizm, yönetim ve organizasyon, büro hizmetleri, ticaret ve pazarlama gibi birçok kamu ve özel hizmet sektöründe de iş bulabilmektedirler. Sevgili gençler, daha iyi bir gelecek için sizleri Bayburt Üniversitesi'ne bekliyoruz.